Vay, kim gelmiş?
Ne haber dedi? Bak eve bile uğramadan çiftliğe geldim ha.
Hoş geldin.
Ayşe, Ali gelin kapı şunları. Seni iyi gördüm.
İyi.
Hoş geldiniz beyim.
Bırak ya bey mey. Bak bey bu. Esas beyin ağababası burada.
Ya param bitti ya da buralarda bir faaliyet var. Söyle bakalım hangisi?
Ya dedeciğim ne ilgisi var ya? Evde çok tantana var, yanına kaçtım işte. Beraber döneriz işin bitince. 2-3 gün burada olacakmışsın. Ha bak bir de şeyler gelecek yarın sabah. Fransız bir grup. Trekking durumumuz var.
Hah, öyle söyle de anlayalım.
Ya bak sana dünkü aksiyonun CD'sini seyrettireceğim. Bütün atlayışı kaydettiler. Kafayı yiyeceksin ha dede.
Yedim zaten ömrümün azabı. Sen ne zaman adam olacaksın? Ben her dakika yüreğim ağzımda yaşayamam.
<laughs> Yaşlılık tabii. <laughs> Bünye kaldırmıyor değil mi? Hatun matun da getirmemişsin bu sefer, ne iş?
Git lan, abuk sabuk konuşma. Hadi bir hamam yap.
Tamam.
Leş gibi olmuşsun. Yürü.
Bacağıma sardılar yılan sokunca. Bırak, geri vereceğim.
Yılan mı? Yılan mı soktu seni bakayım? Çok kötü olmuş bu yara.
Önemli değil, çok zehirli değilmiş. Sağlıkçıyı çağırın da sargıyı yenilesin.
Tamam.
Ali Murat nereye, kime ait olduğunu bilemediği bir hasretle Esmer'i gördüğü dağlara taktı aklını. Kuşlar gibi özgür ve zapt edilmez olduğu delikanlılık demlerini hatırlamış, çölleşmeye başlamış ruhu, kızın parlak serin pınarlar gibi güzelliği karşısında ayarsız bir tutkuyla doluvermişti.
Esmer. Kız. Kocanın evinde de böyle eserekli davranırsan vallahi iki günde kapıya koyuverir seni. Ne oldu? Dün pek amarattık, geç bulduk, çabuk kaybettik.
Ay iki tabak yemek koyacağım, bir kamyon laf ettin ha yenge.
Her günü bir olmaz ki insanın. İçimden gelmedi. Yarın da ben yaparım.
Bana bak, seni bir soranlar var. Gelmek istiyorlarmış, ne dersin?
Buyursunlar gelsinler. Bakmak parayla değil.
Kız oğlan sağlıkçıymış. Parası şeyi de iyi, annesi de iyiymiş. Bir anası bir kendisi zaten. Gelsinler, ne var bunda? Bir görsünler.
Ben sevmeden kocaya varmam.
Kız biz sevdik de ne oldu ha? Bak Mamuk amcana. Ekmeğinden suyundan üstün tutardı beni. Ama ne yaptı? Bir pavyon karısının peşine takıldı gitti. Gitmedi mi? Gitti. Benden esirgediği nikahı ona basmadı mı? Bastı. En büyük sevda bu işte. Kızım, hayal kurmayı bırak. Erkeklerin hepsi yalancı. Önüne ekmeğini versin, dövmesin. Sen de verirsin kucağına iki bebe. Oldu bitti işte. Sevdaymış. Ne sevdası be?
Herkes senin mamuğun gibi değildir ki. Onun yazısı da belli öteki kadınaymış. Sen de başkasını bulaydın. Neredeyse 20 sene geçti, hala Mamuk amcanın davasını güdüyor.
Dalağımı yüreğimi kuruttum be. Mamuk da mamuk, mamuk da mamuk.
Bana bak. Ah ah! Kız dur be! Vallahi deve kuvveti var sende be. <laughs> Oo kızım benim.